Bugün aramızda benim her zaman e, gurur duyduğum, e, Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi geleceğimizi emanet edeceğimiz üç tane pırıl pırıl gencimiz var. Nereden geldiler? İstanbul Üniversitesi'nden geldiler. Ee, <coughs> efendim, İstanbul Üniversitesi öğrencileri tarafından iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında kurulan Altın altmış bir Proje Topluluğu bu yıl yedincisini düzenledikleri Altın altmış bir ödüllerinde programımızı da ödüle layık gördüler. İlk turunda halkımız, ikinci turunda ise öğrencilerimiz oy kullandı ve programımızı yılın en iyi gündüz kuşağı programı seçtiler.
Sağ olsun.
Ödül töreni içinde toplam üç yüz seksen bin oy kullanılmış. Bugün de ödülümüzü takdim etmek üzere İstanbul Üniversitesi öğrencilerinden Sude Naz Şankaya, Zülal Akbaş ve Ela Üstün aramızda. Hoş geldiniz hanımlar.
Merhaba.
Hoş bulduk, merhaba.
Alalım ödülümüzü, hadi bakalım. Ah Ela'cığım, buyurun buyurun siz de gelin.
Çok gururluyuz, çok onurluyuz gerçekten size bu ödülü verdiğimiz için.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Nasıl yapalım?
Şöyle önce bir görüntü alalım.
Öyle mi yapalım?
Bu da titriyor. Benim altın kelebek aldığım zamanki titremem gibi.
Evet.
Heyecan güzeldir.
Evet, çok heyecanlıyım.
Nerede okuyorsunuz? Hangi bölümlerde okuyorsunuz?
Ben e, özel bir kurumda endüstri mühendisliği okuyorum. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'nde işletme okuyorum.
İşletme.
Ee, Ben İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi, e, tamamen gitti. İletişim Fakültesi'nde radyo, televizyon ve sinema okuyorum.
Oo, geleceğin meslektaşım.
Evet. <laughs> Evet.
Evet, gelecekteki meslektaşımız.
<laughs>
Ben İspanyol Dili ve Edebiyatı okuyorum.
Öyle mi?
İletişimci sayılır herhalde.
Üçünüz de aynı şeydesiniz, gruptasınız, öyle mi?
Evet. Evet, evet.
Evet, evet.
Aynı topluluktayız.
İstanbul Üniversitesi öğrencileri olarak bu ekibi kurduk biz iki bin on dört yılında.
İspanyolca.
Amacımız sosyal sorumluluk projeleri yapmak. Öncelikle çocuklar için çalışıyoruz tabii ki. Ee, bu şekilde.
E, o zaman bizim de yardım edebileceğimiz bir şey olursa bu projelerinize
Evet.
Çok teşekkür
Çok
seve seve
ederiz.
teşekkür ederiz.
bizi de arayın.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
E, çünkü ben gerçekten sizlere çok güveniyorum ve e, sizin ve sizden son, e, sonraki kuşağın gerçekten bizi çok iyi yerlere taşıyacağına kalben inanıyorum. Onu çok samimi
Teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
söyleyeyim.
ederiz.
O nedenle çok da mutluyum. Gençlerden ödül almak en güzeli arkadaşlar. Gençlerle beraber olmak da çok güzel. Artık diyorum ya, farklı bir dilleri, farklı bir bakış açıları ve bizden çok daha çağdaş düşünceleri var.
Evet.
O nedenle e, ben gençlere çok güveniyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür
Üniversite gençliğine güvenmek gerekir. E, bir ülkenin üniversite gençliği ne kadar başarılıysa, ne kadar ataksa işte ülkenin durumunu da onlar belirler. O nedenle çok kıymetlisiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum bu değerli ödül için.
teşekkür ederiz.
Tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Arayın ne yapabileceksek, seve
Çok
Teşekkürler.
seve.
teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ben de katılırım aranıza.
Sağ olun.
Çok teşekkür
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ne yapalım? Heh.
Açıkçası ben de çok gurur duydum çünkü bin dokuz yüz seksen bir yılında öğrenci olarak İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne girmiştim, Cerrahpaşa Tıbba ve o tarihten itibaren e, bu tarihe kadar, iki yıl önceye kadar, Beykent Tıp Fakültesi'ne geçene kadar hep İstanbul Üniversitesi'nin bir mensubu oldum.
Alamayız.
E, böyle pırıl pırıl gençlerimizi görünce o kadar duygulanıyorum ki gerçekten geleceğimiz onların.
Ee, ve bizi çok güzel yerlere getireceklerinden hiç kuşkum yok. Sizi de çok kutluyorum. Ee, böyle tabii ki ama e, sizin önceliği e, biliyorum, biliyorum.
Hepimizi kutluyorum canım. Ben hepimizin adını alıyorum ödülleri. Aa, ben de hala İstanbul Üniversitesi öğrencisiyim. Siz de İstanbul'sunuz değil mi?
Efendim benim zamanımda zaten Türkiye'de İstanbul Üniversitesi vardı, Ankara Üniversitesi vardı.
Bir tane. Tabii.
Başka üniversite yoktu.
Siz de İstanbul. Bak artık öğrencilerimiz. Gerçi
Başka üniversite
Evet.
benim ilk ilk lisansım Marmara Üniversitesi.
yoktu. O bakımdan biz İstanbul Üniversitesi'nin kadim talebeleriyiz.
Evet, iyi ki varsınız.
Evet.
Yani Münir
Sağ olun, sağ olun.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.